Dünya büyük bir değişim ve dönüşüm geçirirken savunma sanayi alanında da büyük devrimler yapılıyor. İnsanlı savaş uçakları yerlerini insansız hava araçlarına bırakıyor. SpaceX havacılık şirketinin kurucusu Tesla CEO'su Elon Musk, insansız hava araçlarının önemiyle ilgili bir açıklama yaptı ve F-35 gibi savaş uçaklarıyla silahlı ve silahsız insansız hava araçlarını kıyasladı. Gelin bu videoda F-35'lerin insansız hava araçları karşısında hiç şansı yok diyen Elon Musk'ın açıklamaları üstünden gidelim. İyi seyirler. Türkiye'nin kendi çıkarları ve ulusal güvenliği adına bağımsız adımlar attığı dönemlerde neler yaşadığını görüyoruz. Kıbrıs Barış Harekatı sonrası Amerika'nın silah ambargosu dönemi işin kırılma noktalarından biriydi. Daha sonra terör örgütünün 1984'te başlattığı eylemlere karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonel gücünü, dış bağımlılığın nasıl etkilediğini Güneydoğu'da gördük. Bir yandan terör örgütlerine destek çıkan Batı, diğer yandan mücadele için her türlü silah ve teçhizatı pazarlamasını yapıyordu. Sınırdan geçişlerin önlenmesi için size termal kamera lazım. Birliklerin intikali ve alan güvenliği için size en iyi helikopterler lazım ve onlar da bizde gibi şeyler söylüyorlardı. Bunlar sadece birkaçı. Aklınıza gelen tüm teçhizatları satmak için Amerika ve Avrupa ülkelerinden şirketler Güneydoğu'ya adeta kamp kurmuştu. Bir gün Amerikalı Sikorsky, ertesi hafta Alman Volkov, bir ay sonra Fransız Puma test uçuşları için ve tanıtım için geliyordu. Ruslar da o günlerde sıraya girmişti. Ha bu arada işlerine gelmeyen gelişmelerde verdikleri teçhizat kullanıldığındaysa nota verip ambargo tehditleri savuruyorlardı. Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesinden sonra Doğu Alman askerlerinden kalan değişik görünümlü miğferler Türk Silahlı Kuvvetlerine verilmişti. Sonra Güneydoğu'da kullanılıyor diye ithal göndermişlerdi. Tüm bu süreçlerden geçen Türkiye, kendi çıkarları için adım attığında karşılaştığı zorluklara göğüs gererken çok önemli bir hamle de gerçekleştirdi. Yerli ve milli savunma sanayinde son 10 yılda önemli gelişmeler kat etti. Suriye rejim güçlerinin hain saldırısı sonrası gerçekleştirilen harekatta yerli ve milli savunma sanayinin geldiği nokta İHA ve SİHA'ların başarısıyla bir kez daha gözler önüne serildi. Amerikalı milyarder girişimci Elon Musk, F-35'lerin yerine kendi önerdiği insansız araç projesini önerdiği gün Türkiye, sürü dronlar kullanarak Suriye rejim güçlerini bozguna uğratıyordu. Hem de Musk'ın anlattığı sistemle.
Türkiye'nin Bahar Kalkanı Harekatı kapsamında Suriye'nin hava savunma ve saldırı sistemine 24 saat içinde verdiği hasar, İHA ve SİHA'ları yeniden dünya gündemine taşımıştı. Amerikalı milyarder girişimci Elon Musk, Twitter'da yaptığı açıklamada F-35'lerin önemli bir üstünlüğünün kalmadığını söylemişti. Musk'ın açıklaması artık dünya gündeminde savaş uçaklarından çok İHA ve SİHA'lardan yararlanılması gerektiğini ortaya koyuyor. F-35 projesinin bundan sonra insansız araç üzerine yoğunlaşması gerektiğini belirten Musk, F-35'in rakibi uzaktan insan tarafından kontrol edilen bir drone savaş uçağı almalı. Ancak manevraları otonom bir şekilde gerçekleşmeli. F-35'in buna karşı hiçbir şansı olamazdı, dedi. Türkiye, terörle mücadelede kullandığı yerli ve milli İHA'larla büyük başarılar elde etti. Kayıp sayısı en aza indi. Artık birçok yerde askerlerin risk alarak yaptığı denetim, gözlem, yakalama ve imha operasyonları yerli insansız hava araçlarımızla sağlanıyor. Amerika ve İsrail'e olan bağımlılık sebebiyle daha önce gerçekleştiremediğimiz, ertelemek zorunda kaldığımız operasyonlar da rahatlıkla ve güvenle yerine getirilebiliyor. Amerika'nın Türkiye'ye yönelik olumsuz tutumu sebebiyle resmen ortağı ve tedarikçisi olduğumuz F-35 projesinde ülkemize sıkıntı çıkarıldı. Parasını ödediğimiz uçakların Türkiye'ye teslimi askıya alındı. Bu arada Türkiye, insansız hava aracı konusunda önemli ilerlemeler kaydetti ve yerli milli İHA ve silahlı insansız hava araçları üretimini gerçekleştirdi. Böyle bir gündemde Amerika'dan ilginç bir haber geldi. SpaceX havacılık şirketinin kurucusu ve Tesla CEO'su Elon Musk, Amerika'nın F-35 avcı uçağının uzaktan kumandalı insansız hava araçlarına karşı şansı olmayacağını söyledi. Amerika'nın tartışmalı F-35 programı maliyeti ve çıkardığı sorunlar nedeniyle sık sık eleştirilerin hedefindeydi. Gerekli testlerin yeterince yapılmadığı iddia edilen F-35'lerin parçalarda uyuşmazlık ve tamiratta uzun süreli gecikmeler gibi nedenlerle performansında aksaklıklar yaşadığı öne sürülüyor. Defense News'te yer alan habere göre, havacılık ve savunma sanayi ile ilgili bir sempozyumda konuşan Elon Musk, hava muharebeleri alanında yenilikçi fikirlerinin olup olmadığı ile ilgili bir soruya, "Savaş uçakları dönemi geride kaldı" şeklinde yanıt vererek geleceğin İHA'lara ait olduğunu kaydetti. İHA ve SİHA'lar, bu amaçla üretilen dronlar her bakımdan savaş uçaklarından çok daha düşük maliyetli ve etkili olarak kullanılabiliyor. Suriye'de hava sahasının uçuşlara kapalı olmasına rağmen Esed rejim hedeflerinin etkisiz hale getirilmesi bunun en yakın kanıtı olarak gösteriliyor. İnsansız hava aracı, genel olarak bilinen adıyla drone, Türkçesi yerden kumandalı hava aracı drone diye okunur, uzaktan kumanda edilen bir tür uçaktır. İHA'lar iki sınıfa ayrılır. İlki uzaktan kumanda edilen uçak, diğeri ise kendiliğinden belli bir uçuş planı üstünde otomatik olarak hareket edebilen uçaklardır. Keşif amaçlı üretilen İHA'lar günümüzde birçok saldırı görevinde de kullanılmaktadır.
Hava kuvvetlerinin son dönemde çokça kullandığı bir araç İHA. Operasyonlarda sadece İHA'lar değil, silahlı insansız hava araçları da kullanılıyor. Bu araçların avantajı ise iki türlüdür. Ekonomik ve personel açısından önemlidir. İHA'lar ekonomik bağlamda bakıldığında diğer hava araçları arasında daha uygun bir araç. Büyük savaş uçaklarının birim maliyeti İHA'lara göre kat be kat daha fazladır. Sonuçta bir F-16'yı satın almakla bir SİHA'yı satın almak arasında oldukça büyük bir fark vardır. Sadece satın alırken değil, kullanırken de İHA'lar daha avantajlı. Bir savaş uçağının hazırlanması, kaldırılması, iniş sonrası bakımları İHA'ya göre çok fazladır. Daha az maliyetlerle İHA'lar kullanılabilir. İHA'lar savaş uçaklarına göre daha az personele ihtiyaç duyuyor. Bakım, onarım ve idare edilmesi. Personel olarak daha küçük savaş uçaklarına nazaran. En büyük avantajları ise daha fazla havada kalmaları. Günümüzde savaş uçağının havada kalması için pilota ihtiyaç duyuluyor. Tabi insansız savaş uçakları da var. Onlar kategori dışında. Uçağı pilotun idare etmesi sonucunda bir müddet sonra uçağın mecburi olarak yere inmesi gerekiyor çünkü uçağı bir insan yönetiyor ve insanın belirli bir dayanma sınırı bulunuyor. Güneş enerjisiyle çalışan bir İHA varsa havada kalma süresi sınırsız olabilmektedir. Teknolojiyi yoğun kullanan orduların başında Türk Silahlı Kuvvetleri gelmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde İHA ve SİHA'lar bulunmaktadır. Özellikle TAİ ve Baykar'ın ürettiği yerli araçlar ihtiyaçları karşılamaktadır. Bayraktar Akıncı, TUSAŞ Aksungur, TUSAŞ Anka S, Baykar Bayraktar TB2 gibi yerli araçların yanında İsrail yapımı Harpy ve Heron da kullanılıyor. Yerli ve milli savunma sanayide insansız hava araçlarının yanı sıra Altay tankı, Piri Reis denizaltısı, Atak helikopteri Gökbey, Kirpi, Hürkuş, Hürjet, MPT-76 piyade tüfeği projeleri de başarıyla yürütülüyor. Bugün ulaştırma, iletişim, haberleşme, enerji, tarım ve benzeri alanlarda belirli yetkinlikleriniz yoksa, toplumu etkileyen bir dizi alanda tedbirleriniz yoksa, silah ve askeri güç olarak ne kadar güçlü olursanız olun, bir noktada yapılacak bazı saldırılar veya oluşturulacak bazı krizler toplumunuzun felç olmasına ve diğer savunma unsurlarını kullanamayacak hale gelmesine sebebiyet verebilir. Bu açıdan bütün bu alanları toptan değerlendiren toplumun ve ülkenin emniyetini, güvenliğini ve uzun vadeli olmasını sağlayacak tedbirlerin toptan düşünülmesi ve teknolojilerin çok amaçlı değerlendirilmesi gerekiyor. Savunma sektörü sadece askerlere bırakılmayacak kadar önemli bir alandır. Bu geçmişten beri böyleydi ama sanki giderek daha da farklılaşan çalışma boyutlarıyla ve meselenin stratejik, politik, ekonomik etkileri sebebiyle sivillerin daha da etkin olması gereken bir alan olarak öne çıkıyor. Türk savunma sanayinin temeli Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselme devrine kadar uzanmaktadır.
Bu dönemde top ve savaş gemileri gibi çağın en önemli harp araç ve gereçleri tamamen yerli imkanlarla üretilmiş, Tophane-i Hümayun İmparatorluk Silah Sanayi'nin temeli olmuştur. Ve bir defasında 1060 top döküm ve bir ayda 360 kilogram barut üretim kapasitesine ulaşmıştır. Ayrıca savaş gemisi üretim kapasitesi ve teknoloji düzeyi de Avrupa ülkelerinin çok ilerisinde olmuştur. İnebahtı Savaşı'nda tamamen yok olan donanmanın 5 aylık bir dönemde 200 gemi olarak yeniden inşa edilmesi Osmanlı tersanelerinin üretim kapasitesinin boyutunu ortaya koymaktadır.